Bilişim Haftası Taner Çiftçi, Ceren Su YAPAN. Bilişimin yararları. Bilişim dersi biz çocuklar için bilgisayarı öğrenme yollarımızı, bilgisayarda hangi programın nerede olduğunu, internette hangi sözcükleri, hangi kurala uymamız gerektiğini ve teknoloji ile ilgili birçok araç gereç, bilgi gibi şeyleri bize bilişim öğretir. Bilişimin zararları. Bilişim biz çocukları bilgisayara bağladıkça biz çocuklar bir şeyler araştırmak ya da bir oyun oynamak için bilgisayar başında saatlerce kalıyoruz. Bu da bizlerin gözlerimizin bozulmasına neden olmakla birlikte anne ve babalarımızın bizi düşünerek aç kaldığımız için bizlere yemek getirince biz de bilgisayarla oynadığımız için yediklerimizin farkında olmadığımız için doymuyoruz ve obeziteye sebep olunca bizleri hastaneye sürüklemekte. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bilişim dersinde yaptığım Paint çalışmalarım. Diğer yaptıklarımı buradan bulabilirsiniz. Kanalım Orhan YAPAN. Kanalımdaki içeriklerden faydalanmak için kanalıma abone olun.